Bu oyunu ilk oynamaya başladığımda 4. sınıftaydım. Şu an üniversitedeyim. Hala daha bitmedi. Evet. Yandere Simulator. Çok fazla güncelleme var. Bir sürü yeni şey geldi. Ve ben oyunu oynamayı ve izlemeyi 2019'da falan bıraktım. Ve o sana 2020'de gelmişti zaten. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani hatırlıyorum ama yeni gelen şeyler hakkında hiçbir fikrim yok. Ve eskiden kalma Yandere Simulator bilgilerimle Osana'yı elimine etmeye çalışacağız. Gerçekten şu ana ekran bile inanılmaz derecede farklı ve çok değişik güzel bir estetiği var. Bu arada bilginize yapımcıyı desteklemiyorum. O zaman başlayabiliriz bence. Bu arada yani farklı bir mod gelmiş. Ayano'nun annesi olarak oynuyoruz ve bunu kesinlikle oynamam gerekiyor tabii ki. Ama ilk önce ben orijinal oyundan başlamak istiyorum tabii ki. Çok özledim çünkü yani inanılmaz. Abi şu animasyon bile yani eskiden o kadar kötü sadeydi ki. Ama tabii ki eskinin farklı bir ne denir, nostaljik bir hissi var. Şimdi öncelikle ben bakayım. Evet, hala da aynı. Ben tüm ayarları çekmemişim. Şimdi ben ayarları en düşüğe çekiyorum ki yani böyle 9 FPS'e falan oynamayalım oyunu, değil mi? Evet. Hadi bakalım. Tabii ki hala da kadın gelmediği için. Yalnız bir şey diyeceğim. Şu yürüme kısmı bile gerçekten güzel. Eskiden öyle pembe kalpli bir ekranımız mı ne vardı? Çok şeydi yani, sadeydi. Şimdi hemen senpai yapıyoruz bakın. Benim direkt tipi type'ı yapıyorum. Bembeyaz, tamam mı? Şimdi. Bakayım. Bu ne abi, keko saçı. Bu bizim eski şey delinquents'ların saçı bu. Delinquents ama. Çok önemli. Bu Budon'un saçını yapmak istemiyorum. Oo, bir şey diyeyim mi? <laughs> Ele benzedi bu arada. Ben el yapacağım seni. Şimdi. Ay, saç rengi. Bak. Bak şimdi hear me out, tamam mı? Pembe saçla gri göz ve Üf. Sinek gözlüğü mükemmel. Harika şu an. Hatta mor bıyık. <laughs> Mükemmel bir tip gerçekten. Baştaki introyu geçtim. Çünkü çoğunuz biliyorsunuz zaten ben Yandere videosu çekmeye bayağı bir geç kaldığım için. Video kısa olsun. Yani siz tekrardan izlemeyin her şeyi. Ama bayağı yeni şeyler gelmiş. Şimdi ben ilk olarak kimseyi öldürmek istemiyorum. O yüzden şu nerede bakayım olması lazım. Ben bugün matchmake yapacağım. Bugün Osana'yı başkasına aşık edeceğim. Yine de freestyle başlayalım. Ya da yok, direkt şöyle yapalım. Matchmake, tamam. Bu odanın eskiden ne kadar boş olduğunu hatırlıyorsunuz değil mi? Şu an o kadar dolu dolu olmuş ki. Bu arada evi gezebildiğimizi öğrendiğimden beri hiç iyi değilim. Şuna bak abi. Şu an evin içinde geziyorum. Eskiden asla böyle bir şey yoktu ya. Aha. Dur. Aha mutfak. Aa. Aa, yemek yapıyorum. Oha çok iyi. Ha, kullanılmıyormuş daha ya. Tamam neyse. Bakayım. Oturabiliyor muyum? Hayır. Kalk. Aha. Aha basement. Burada niye kutu var? Bu bir. İkincisi kasetler nerede? Neyse. Şehre bir gidelim. Aha. Abi bizim şehirde bisiklet sürdüğümüz zamanları bir hatırlasanıza ya. O kadar tuhaf biz ki şu an. Kamera kullanılmıyor. Püh. Bu ne? Manga alabiliyorum. Ben şuralara hızlıca bakıp geçeceğim. Evet. Girdik. O zaman okula gidiyoruz abi. Tabii tüm ayarları aşağıya çektiğim için şu anda çok kasmadan <laughs> oynayabiliyorum.
Just
Harika biz. Aha.
Sorry.
I'm not your personal alarm clock, you know.
Aha.
You can't rely on me to wake you up every day.
I'm sorry.
Anyway, I want you to meet me on the school rooftop at lunchtime.
Abi Osana'nın bu saçları niye böyle, bu aşağı şurası niye çok
Got it?
Huh?
çirkin?
Why?
Stop being so difficult. Just be there, all right? And don't keep me waiting.
Okay. I'll be there.
Good.
Şimdi ben sizin ne yaptığınıza kesinlikle ilgilenmiyorum. Şu an tek yapmam gereken şey seni gel buraya gel. Seni bakar mısın? Kamerama bak. Kamerama bak.
<laughs> Olmadı. Kameraya bak. Seni aşık edeceğim. Dur. Aa. Abi bizim asıl Osana'mız buydu.
Osana, don't you think you yourself up over it, Osana?
Ya çok tatlı.
It'll be okay. Everything is going to work out fine.
İki tane Osana birbirine sarılıyor. Birbirini gösteren Spider-Man. Abi Osana keşke değişmeseydi. Ben bu kızın değişmesi istemiyorum ya. Bu benim Osana'm sen... Ne oldu, ne yaptım? Benim Osana'm sen... Oh. Benim o... Ne yap? Ya bir dur, fotoğrafını çek. Benim Osana'm sensin ya. Raibaru Fumetsu bilmem nedir zıkkım. Niye değiştirdiniz ya? Bu arada bayağı dolu şu an okul. Çok dolu. Neyse dur şimdi. Ha, ayakkabı değişmiyor. Şimdi benim dur, mor saçlı çocuk nerede? Şimdi mor saçlı çocuğun Osana'yı sevmesi gerekiyor. Benim o mor saçlı çocuğu bulmam gerekiyor. Bu ortada. <laughs> Kokona sandım. <laughs> Kokona sandım. Çünkü normalde şimdi Osana'yı Kokona'nın yerine geçirdiğimiz için o benim o mor saç çocuğu bulmam gerekiyor şu an. Acaba nerede? Dur şey yapalım. Gözüküyor mu ki şeyde? Çok obvious değil. Abi şuralara bakar mısın? Şu ne kadar dolu ya. Çok güzel olmuş. Yani biz 40 yılın sonunda bir işe yaradın Yandere Dev gerçekten. Bakayım. Heh. Heh. Anam Kokona burada. Kokona. Kokona. Seni çok özledim kız. Dur. Heh. Şimdi bunun Osana'ya aşık olması gerekiyor. Normalde Kokona'ya aşıktı. Hala Kokona'ya aşık. Bir dakika. Ben Osana'ya kim Osana'yı seviyor? Bir dakika. Osana'nın şimdi dur, Osana'yı seven başka biri var o zaman. Benim onu şu an <laughs> bulmam gerekiyor. Bir dakika. Yok. Evet. Şu anda benim galiba bir tık batırmış olabilirim. Şimdi bir dakika benim. Şimdi bir kere Osana ne? Osana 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 neredesin? Dur, sakin olalım.
What?
Sakin ol. Hiçbir şey olmayacak. Osana. Osana neredesin yavrum? Buradasın. Geliyorum. Bekle çocuğum. Heh. Seni kim Dur. Seni kim seviyor?
Aha bir dakika. Aha kırmızı bu kesin bu. Dur dur. Lunar no unknown. Crush unknown diyor. Sen yanından geçtin. Senin bak seni seçtim Pikachu, bir dakika. Kesin sensin. Konuşacağım bir dakika. Bekle. Çekil önümden. Raibaru çekil. Kesin sensin.
Uh-oh. Do you think I'm doing something weird? I swear, it's not what it looks like. Don't jump to conclusions.
Aha.
I can explain.
Aha, aha bulduk.
You see, there's this girl. Sometimes we're in the same place at the same
O sana yaş. Ha, şu kulaklık şeyinden almam gerekiyor. Tamam bir dakika. Şimdi benim
What do you
5. Aha bir tane eksik. Dur. Onu da alayım.
What?
Headset. Dur. Şimdi şuradan çıkalım bir. Hı. Şimdi bunu alıp geri sana verelim. Güzel. Şimdi senle bir konuşalım bakalım.
Now that you mention it, yeah, there is something I need help with.
Acaba ben Kokona'dan ismi... Kokona'nın görevinden farklı var. Kokona'nın kıyafeti olmadığı için ona kıyafetini yeni kıyafet dikiyorduk. Bunu değiştirmişler, güzel olmuş. Ben Yandere Dev'den tersine hani birebir aynı görevi vermesini falan <laughs> beklerdim. Onun tabii ne kadar tembel olduğunu bildiğimiz için. Evet şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu bir şekilde çözmem lazım şu anda. Dur. Eyvah eyvah.
Private.
Lan nereye gidiyorsun? Buraya gel. O kadar yaptım. Hayır. Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? Aha konuşma yapacak. Aha. Ben şimdi bir derse gireyim.
Okay, Osana. It's time.
Hah.
Oh my gosh! You actually found it!
<laughs> Tabii ki buldum.
Wow, that's amazing!
Çok kolaydı.
Thank you so much!
Kesinlikle 2 saat dolaşmadım. Dur ne yapacaktım? Gel bakayım. Ne demek busy ya? Ne demek busy'sin? Busy falan değilsin. Buraya gel. Çık önümden. Çık. Allah'ım delireceğim. O sana bir dur sana. Bir dur. Dur ne olur. Bunlar konuşacaklar. Ben Osana'nın ne sevip neyi sevmediğini bilmiyorum ki. Dur Allah kahretsin. Bekle. Info-chan bir saniye.
What do you need?
Sikims. Dur. Bu değil, bu değil. Heh. Provide student likes, dislikes. Bir tane daha lazım. Bekle.
Şimdi bir dakika. O sana sen ne seviyorsun ne sevmiyorsun öğreneceğim. Heh. Tamam. Osana'yı şimdi bununla bir konuşmaya yollayacağım. Ama dur, ben önce bunu bir zeki yapayım, dur. Dur, kütüphaneye falan götürüyorduk biz bunu. Buraya gel, buraya, bırak temizliği. Heh. Dur, bu değil. Benle gel. Follow me, gel. Gel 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 gel. Buraya gel. Gel. Heh. Aferin. Nereye gitti? Gelir misin? Aa. Salak mısın? Aptal mısın? Aa. Gelmiyor. Şaka gibi. Salak. Şimdi Osana'ya diyeceğim ki bu arkadaş heh. Şimdi senle birisi görüşmek. Şimdi gideceğim. Bu çocuğu da çağıracağım. Git. Heh, git. Hadi bakayım. Şimdi ben de oha, o nasıl koşuş? Nereye gidiyorsun? <laughs> Kafası karıştı. Burada durup bekleyeceğim. Bu gelecek. Heh. Aha. Hadi bakayım. Çöp çatanlık da üstüme yoktur bu arada. Ay kızarmış tipe bak salak. Heh. Şimdi bu ne? Yüzük var elimde. Bir dakika dur, ne yapayım? Negatif. Heh. Heh, şimdi bilgiler elimde var. Ben hiç drama kulübünü sevmiyorum. Yemek kulübünü çok severim. You seem nice, you seem short. You look with short hair. Join club, your friend is cute. Senin saçın çok yakışıyor ya. Show off. Evet, elimizde hiçbir şey olmadığı için hiçbir şey yapamıyoruz. Evet, hediye de verin. Böyle kaldım. Çok saçma sapan bir şey oldu. Evet. Şimdi güne atlayayım. Bir sonraki gün çok daha iyisini yapacağız. Şimdi şöyle ki ben Osana'nın neler sevdiğini kaçırmışım. Yani ne tarz erkeklerden hoşlandığını söylediği kısmı kaçırmışım. O yüzden videodan bakmak zorunda <laughs> kaldım. Şimdi aklımda kaldığı kadar inşallah unutmam. Şimdi bu çocuğa bir dakika dur. Bizim çocuk nerede? Bizim aşık. Heh, gel bakayım. Şimdi bu arka dur. Heh, o sana. Şimdi çok da berbat bir tarzı var bu arada. Piercing seviyor, tamam mı? Ponytail seviyor. Bandana yok. Gözlük seviyor muydu ya? Yok. Tan skin seviyor. Black hair. Şu seviyor muydu ya?
Yok ya, Glass. Galiba seviyordu. Değil mi? Bak, hiç emin olamadım şu an. Çok gerildim. Tamam, bitti. Sen bunu al bakayım. Ertesi gün. Aynen çocuğum. Ertesi gün bu böyle gelecek. Şimdi dur. Ne yapacaktık başka bir şey? Gel bakayım sen benimle. Çık, çık önümden. Follow me. Gel bakayım sen. Şimdi kütüphanede sana bir ders çalıştıralım. Dün nedense çok fazla seni takip ettim. Bu kadar yeter, defol git diyerek beni kovdun. Salak. Buraya gel. Heh. Şimdi. Sen bir ders çalış bakayım. Sen şu an çok salaksın. Şimdi sen oldun ya. Sen oldun. Kız buraya gel. Biri seninle görüşmek istiyor. Allah Allah. Git görüş bakayım hadi. Haydi koçum benim. Haydi aslan bak. Koşuya bak. Beygir gibi koşturuyor. Ay maşallah. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Allah'ım bu çocuk kendi okulundaki neresi neresi bilmiyor ya. Dur dur. Ben geride kaldım. Geride kaldım. Bekle. He, tam bekliyorlar. <laughs> Siz mal mısınız acaba? Hani mesela sen niye arkam? Bu ne? Ne yaptım? Kaydedeyim bari. <laughs> Dur. Dur, nasıl kaydedeyim? Ya bir çık. Allah'ın cezası. Heh. Geliyorum reis, sakin ol. Heh. Şimdi. Tak kulaklığını çocuğum. Aklıma Uğur Böceği'yle Karakedideki o şey bölümü geldi. <laughs> Vardı ya. Ay dur. Şimdi. Negatif. Ben okul club'ı hiç sevmem açıkçası. Dürüst olmak gerekirse. Ve sporu çok severim. Ve bugün çok güzel gözüküyorsun. Bakayım. Heh, wisdom. Çok zekiyimdir ya. Vallahi. Bir de sana hadi hediye verelim. Hadi. Daha çok var. Biz bunu yetiştiremeyeceğiz galiba. Biraz bir tık gerilmiş olabilirim. Evet. Şimdi benim bu oyun niye o kadar kastı? Böyle değildi. Dur. Bizim çocuk nerede? Where's my boy? Heh. Ha, burada dikiliyor, tamam. Aha. <laughs> Tipe bak. Ne oldu, sen zeki mi oldun bir anda? Tipe bak. <laughs> Dur şimdi bunun gözlüğünün olmaması gerekiyordu galiba ya. Of, bilmiyorum, hatırlayamadım. Neyse. Şimdi seni şuraya. Heh. <laughs> Bu mu? <laughs> Ben de koşacak falan <laughs> sandım. Niye böyle oldu? Tamam. Tamam, gidebilirsin. Seni azat ediyorum. Şimdi Osana'mıza gidelim. O kadar. Biri seninle görüşmek istiyor. Ya koşuya bak ya. Bir insan bu kadar mı? Oha, kamerada daha hızlı koşuyor. <laughs> Kamerada niye öyle koşuyor? Dur. Ben senden önce gideceğim. O zaman ben konuşacağım. Ay bir tanesi yanlış. Hangisi yanlış? Dur. Saç bu. Yanlış değil, bir şeyi eksik yapmışız. Tamam, onu halledeceğiz. Ben oyunlardan nefret ederim öncelikle. Sonrasında kedileri çok severim. Evet. Ve bugün dur ne diyelim? Your friend. Arkadaşın çok iyi gözüküyor. Ve güçlüyümdür. Ay yanlış yaptık. Neyse. Sana da hediyeni veririm. Hadi bakalım görüşürüz. Yetişmeyecek gibi duruyor ama neyse. Gel buraya, ders çalışacağız. Buraya gel. Buraya gel. Heh. Osana'nın keyfini bekliyoruz gerçekten. Üf, hiç samimi değil. Ben o Kokona'yı özledim ya. Üf. Git. Hadi koş. Baba bak yine geliyor. Maşallah. Hep bir buraya gidesi var. Burada ne var ben anlamadım. Hadi çocuğum. Hadi. Bak kalpler fışkırıyor kafandan. Negatif. Ne yapabiliriz? Science'dan nefret ederim. Science ama. Kesinlikle bilim değil. Müziği çok severim. Olacak yani. Hadi bakayım. Dur şimdi ne diyeceğim? You look the short. John, dog panties. Stockings. Senin şeylerin, çorapların çok tatlı. Show off. Courage. Wisdom. Çok zekiyimdir. Al sana hediye. Hadi görüşürüz. Tamam, bir dahaki sefere olacak bu. Bunun dış görünüşüyle bir sıkıntımız var ama ya. Bir şey eksik, yanlış yapmışız yani. Şöyle bir yanına gideyim bakayım. Ya benden hızlı nasıl koşabilirsin? Buraya gel. Ne koşuyorsunuz ya? Buraya gel. Buraya gel. Gözlük okey, şey okey, bir şey daha var. Jewelry. Galiba jewelry ya. Hadi bir de böyle deneyelim.
Hadi bakayım. Şu hızlı koşma şeyi de çok iyi oldu bu arada. Eskiden de vardı da ben onun nasıl yapıldığını bir türlü çözemiyordum. Küçükken yani 4. sınıftaydım. Zaten oyunu zar zor <laughs> falan bitirmiştim. Ay şu an ama rahat rahat oynamak çok tuhaf bir duygu. Çünkü yani küçükken sürekli kasa kasa falan oynuyordum. Böyle sürekli ya yere ya tavana bakarak oynuyordum yani kaslasın <laughs> diye. Ama o zaman bir de ben ayarları aşağıya çekmem gerektiğini bilmiyordum. Hatta zaten ayarları aşağıya çekme gibi bir özellik yoktu ben oynadığım zaman. Şimdi ama rahat rahat oynuyoruz. Ama mesela eskiden hani oynarken ki o heyecan şu an mesela yok. Aynı hissi tam olarak vermiyor yani. Ya ben nazar değdirdim. Şu an çok yavaş yükleniyor. <laughs> Nereye gidiyorsun? Buradayım. Allah'ım yarabbim. O kadar zekasını arttırdık diyoruz. Hiçbir artış yok zekasında. Biri seninle konuşmak istiyor. Gel sen de tripçi. Ne artistlik kasıyorsun. Git. Git konuş. Umarım olur var ya, eğer ucunda kalırsa mahvolurum gerçekten. Animasyona bak. Lütfen bir şey olmasın. Lütfen ucunda kalmasın. Lütfen, lütfen. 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 Çok korkuyorum. İnşallah takılar bozmamıştır ya. Başka ne yapmam gerekiyordu? Dur bakayım. Eyvah eyvah, takılar bozmuş. Takı yapmayacaktık abi. Ya çok yanlış oldu şu an. Üf. Hediye verelim. Hah tamam, olacak olacak. İnşallah. Ah tamam oldu ya. Tamam. Ben bitkileri çok severim. Bu kulüpte çok güzeldir. Çok da zekiyimdir. Tamam oldu oldu. Oo bu aşık oldu artık. Tamam şimdi dur. Şimdi bunlara birbirine açılması lazım. Nasıl yapacağız? Akşama, günün sonuna doğru beklememiz lazım. Bu senpai'ye şimdi açılmak yerine gidecek. Bu bizimkine açılacak. Konuşamadım lan. <laughs> Ben gidiyorum o zaman. Benlik bir şey yok daha fazla. Derse gireyim. Şimdi git açıl falan diyemiyorum. Bir dakika dur. Nasıl şey yapacağım? Dur. Bizimkiyle konuşayım. Bizimki nerede? Burada mı? Heh. Lan, triplere gel. Ay o bir şey yapamıyorum. Niye? Bu nasıl olacak bu iş? Dur şey yapalım.
Osana'nın locker'ını bence bir şey koyabiliriz şuraya. Dur bakayım. Suspicious your friend bullying. Yok böyle de değil. O zaman direkt, direkt bekliyorum abi. Direkt gidip bekleyeceğim. Dur şuradayım galiba. Onun bir saati vardı da. Ama anlaşıp nasıl gelecekler aynı anda orayı bilmiyorum. Umarım zaman geçmez yanlışlıkla. Ay nereye gittim ben? Şurada olması lazım da bunu nasıl şey yapacağım acaba? Anam çiçeklere bak. Bunlar ne yapıyor be? Ay, ne çiziyorsunuz? Hiçlik. Ay. Wow. Hiçbir şey çiziyorsun. Çok güzel. Ay çık be. Vallahi kimse <laughs> gelmiyor şu an. Ya bir sus be. Bana ne kulüpte atılsam atılayım bana ne. Kimse gelmiyor abi. Galiba. Ay o geldi. Aha. Geldi. Geldi. Bizimki nerede? Aha bizimki de geliyor. Aha oldu. Şşş. Hah. Aha. Ben animasyon girecek sandım ya. Ya iyiydi. Birbirlerine bakıyorlar. Böyle. Neyse hadi. Oldu. Bizimki de ne çirkin ya. Gene Osana'nın tipi bu mu gerçekten? İnanamıyorum. Aa dur çok kasıyor. FPS niye böyle? Aa. Ay yerim ha. Vallahi yerim. Bakalım ne olacak. Evet. Bakalım. Ha? Ha, ay. Birini öldürdüm sandım. Kendimden şüphe duydum. Allah'ım yarabbim kulüpten atılmışım. Kulüpten atıldığımı bu müzikle mi veriyorsun bana? <laughs> Korktum. Korktum gerçekten. Heh bitti. Achievement kazandım. Dur şimdi. Mesela yatsam şimdi ne olacak? Ertesi güne atacak. Heh. Şimdi mesela ne olacak? Aha! Animasyon girdi. Aha devam ediyor.
Aa! Aa! Amai okulda çünkü. Tamam. Haksızlık etmişim bir tık. Amai oyuna eklenmiş. Tamam dur. O zaman bir sonraki videoda Amai'yi eliyoruz. Okey. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yine dilim sürçtü. İnanamıyorum. Bye.